Evet hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak mücveri tarifi vereceğim. Kabak mücveri çaylarınızın yanında, öğlen yemeklerinde, akşam yemeklerinde istediğiniz şekilde tercihle yiyebileceğiniz bir yemektir. Evet, malzemelerimize geçecek olursak 4 adet orta boy kabağımı yıkadım iyice, rendeledim, suyunu sıktım ve bir hamur yoğurma kabıma aldım. Daha sonra 3 adet yumurta koyacağız. Yumurtalarımızı ekledikten sonra iyice şöyle bir kabakla yumurtanın birbirini alması için elimizle karıştıracağız. Veya bir spatula yardımıyla da karıştırabilirsiniz ama yumurtaların iyi dağılması için elimi tercih ettim ben. 2 dilim kadar beyaz peynir, yaklaşık 100 gram. Evet, 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım demet maydanoz, yarım demet nane ve 4 dal taze soğanımı ekledim. Ve son olarak da 4 yemek kaşığı unumu koydum. Baharat olarak yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber ve 1 çay kaşığı da tuz ekledim. Ve malzemelerimi iyice karıştırıp elimle nazikçe yoğuracağım. Çok fazla ezip bastırmanıza, iyice tekrar kabağın suyunu çıkarmanıza gerek yok. Hafifçe böyle karıştırarak bütün malzemelerin iyice dağılmasını sağlayın. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kıvamına bakacak olursak ne çok cıvık ne çok katı olacak. Korkmayın çünkü kaşıkla koyacağız pişirmeye. Evet, şimdi pişirme işlemine geçeceğiz. Yağ tavamıza yaklaşık 3-4 yemek kaşığı zeytinyağını koyduk. Yağın iyice kızgın olmasına dikkat edin. Önceden ocakta iyice ısıtın. Daha sonra gördüğünüz gibi bir kaşık yardımıyla, yemek kaşığı yardımıyla koyarak üstüne hafifçe bastırarak mücverlerimizin şekil veriyoruz gördüğünüz gibi. Sağını solunu düzelterek kızartmaya bırakacağız. Unutmayalım, öncelikle kızgın yağ olması gerekiyor. Ve bir tarafı iyice pişip kızarana kadar bekleyeceğiz, çevirmeyeceğiz. Evet, şöyle arada bir altına bakabilirsiniz kızarmış mı diye bir maşa yardımıyla. Şöyle hafifçe kaldırıp. Yağsız yapmak istiyorsanız aynı işlemi fırında da yapabilirsiniz. Fırına verebilirsiniz. Hafif bir yağ ile o şekilde de pişirebilirsiniz. Evet, diğer yüzeyleri pişti. Gördüğünüz gibi. Ben kızarmış seviyorum. Böyle daha lezzetli, daha çıtır çıtır oluyor. Ne kadar kızartmak sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet, tamamen piştiği zaman bu yüzünü çevirdik gördüğünüz gibi.
Evet, diğer yüzeyi de pişirdim. İyice kızardı. Şöyle bir tabağıma kağıt havlumu koydum fazla yağını alsın diye. Yavaş yavaş mücverlerimi tabağıma yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi mücverlerimizin hepsini kızarttık, pişirdik. Şöyle bir yoğurt tercihimizdir. Her zaman sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz yanına. Ortaya koydum. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.